Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi yine ben. Bakınız. Ben demin bahsettim. Videoya parmağım değmiş durmuş. Aşırı derecede e, e, soğuk çıktı bizim malum Sivas'ta. Bunlar erkek. Bir dakika arkadaşlar. Evet, erkek altı aylık. Dişi altı buçuk aylık. Bacı kardeş değiller. Ben aşı, aşı olayını iptal ettim. Görüyorsunuz. Bu birinci grup. Bu size kanıt. Yani sevgili arkadaşlarım. Bu yavrular size hep kanıt. Ben sadece ve sadece şey kullanıyorum. İşte e, aşı olayını iptal ettim. Gel. Bakınız. Kendi üretmiş olduğum, yapmış olduğum bir şurup var. Onu kullanıyorum. Allah'a şükür şu anda hiçbir sıkıntı yok. Yavrularımda ölüm riski hiç yok. Hiç. Belki yüzde bir belki. Bunlar da böyle. Siz değerli takipçilerimle paylaşmak mecburiyetindeyim. Çünkü sonuçta büyük bir emek var. Büyük bir maddiyat var. Bakınız. Aşı kullanmadığımın kanıtı bunlar size. Bakınız mesela burada beş altı tane yavrumuz mevcut. Bakınız. Hep birbirinin sıcağına yatmış hayvanlar. Görüyor musunuz? Heh. Bunlar hep size kanıt arkadaşlar. Ondan sonra gelelim bu gruba. Akşam YouTube'a yükleteceğim inşallah. Kadim Alıcı yazarsınız, izlersiniz. Bakınız. Görüyor musunuz? Maşallah bak hepsi zıpır zıpırlar. Hiçbirine aşı kullanmadım bunların. Hiçbirine. Sadece burada değil, bayağı yavru var. Sırasıyla. Şu an on iki tane de dişim yavruladı. Yani düşünebiliyor musunuz? Bakınız mesela. Bakınız, bakınız, bakınız maşallah. Sürüsüne bereket. Bunlara da aşı kullanmadım mesela. Kendi yapmış olduğum şuruptan içiriyorum. Hepsi zıpır zıpırlar. Görüyor musunuz? Hepsi maşallah. Ondan sonra gelelim bu gruba. Yak. Yak. Bakınız bak. Bak pire gibiler, görüyor musunuz?
Ondan sonra gelelim. Yürü, yürü bakayım oğlum, yürü. Yürü canımın içi, yürü. Bir şey yapmıyorum, bağırma. Ondan sonra bakınız bu gruba. Bunlara da yine bahsettiğim gibi. Gel küçük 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 küçük. Sadece şurup arkadaşlar. Gel küçük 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 küçük. Bakınız maşallah, bakınız. Görüyor musunuz? Allah'a emanet olun, selametle kalın, işiniz gücünüz rast gelsin. Hoşça kalın.